Merhabalar canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Asuman abla, Oğlak Burcu yorumu yapmak için buradayım. Oğlak Burcu, duanı niyetini et canım. Bakalım, kaldıralım, neler çıkacak. Hemen iki insanın uzak yollardan gelip bir yerde buluşması söz konusu. Hane içerisine gelecek bir çocuğun olabilir. Veya gönül ilişkisi adına canım benim kavuşulacak bir dönem olacak. Bir insan sessizliğini bozuyor. Ağzından laflar çıkmış. Sana bir haber uçuruyor. Aynı zamanda gönlünde uçuyor bu haberle. Belki de işin adına canım benim. Yurt dışı bağlantılı bir işin varsa uzaktan gelen bir haber seni çok mutlu edecek. Bakın ferahlayacaksınız. Bakın rahatlayacaksınız. Falı gördünüz mü? Üste uğraşlarım var. Çok olmasını istediğin şeyler var. Mücadelen var. İnsanlarla şuradaki mücadeleni görebiliyor musun? Her şeye karşı bir güç kazanımın. Yani ben savaşmaya hazırım. Ben bu sıkıntıları göğüslemeye hazırım diyorsun. Hayata karşı hazırsın canım benim. Belki daha önceki bir hastalığın nüksetti. Belki bir maddi yatırım yaptın, gene kaybettin. Belki de gönül ilişkisi adına bir insanla uğraşıyordun. Gene aynı yanıtı aldın, mutsuz oldun. İşte burada canım benim. Ben bunlara hazırım. Ben bunları zaten atlattım. Hadi gelin bakalım ne olacaksa olsun diyorsun. Bak burada, şurada bütün her şeye gönlünü açmışsın. Ama sen böyle yaparken aslında bu meydan okumadır. Bunu yaparken sana güzel olan olaylar gelecek. Bu sıkıntılı durumun neyse, bu dediğim konulardan hangisi ise çok çabuk şekilde atlatacaksın inşallah. Sen kötüyü beklerken iyi gelecek canım benim sana. Yani hani gönlünü e, kışa hazırla, yaz gelirse ne ala mı derler, siz daha iyi bilirsiniz o şeyi, cümleyi. Yani sen kışa hazırlamışsın kendini ama sana yaz gelecek. Canım benim şuradaki harfleri gördün mü? E, F, I, C. İsminde soy isminde böyle olan bir insan. Bundan çok büyük yardım göreceksin. Gönül ilişkisi adına partnerin içinde, ayrıldığın kişinin içinde bu harf varsa bu insandan bir iletişim hali, bir mesaj, bir haber ya da bir yere bir şey koyması, fotosunu koyar, bilmem bir şey koyar. Sen oradan anlarsın seni istediğini, sana kuru yaptığını diyelim. Anlayıp mutlu olacaksın. Ya da maddi bir destek bekliyorsun canım benim. Bu desteği, bu ismin içerisinde bu harfler varsa bu kişinin alacaksın. Şurada bir kalp tutmuşsun elinde, gördün mü?
Ee, sana güzel e, yaklaşımı olan bir insanla tanışacaksın canım benim. Bu insan sana açılmayı o kadar çok istiyor ki kalbinde tutuyor her şeyi ya. Öyle çıkmış. İş yerinde olur, eğitim ortamında olur, komşuluk ortamında olur. Sana karşı güzel duygular besleyen, aşk besleyen bir insan sana açılmaktan korkuyor. İsminin içerisinde soy adında, isminde veya soy isminde E harfi var canım benim. Sana açılmayı çok istiyor ama senden korkuyor. Acaba bu kişi beni kabul eder mi ya da be, hani e, dostane başlamıştık, belki de arkadaş olarak görüyordur beni. Bunu dersem bana ne der diye biraz düşünceli kalmış. Evet canım benim, alt tabağımıza bakalım. Niyetler, kısmetler tutulsun tabak için. Hadi bakalım. Bismillah. üç niyet, dört niyet, dört istek. İnşallah gelecek sizlere. Bir asker yakınıysan çocuğundan haber alacaksın ya da hane içerisine dönecek. Veya canım benim asker uğurlaman söz konusu olabilir. Elinde bir şey tutmuş dağıtıyorsun herkese. Mevlüt gibi bir şey için bir e, şey mi dağıtıyorsun? Ya da işte benim şu işim olursa komşuma, arkadaşlarıma şunu dağıtacağım diyorsun. Dağıttığın şey çok güzel. Ee, hem de sen bu dileğin, duan neyse o kabul olmuş, onlara dağıtacaksın. Artık ne gönlünden tutup da dağıtmak istiyorsan onu vereceksin. İşin, kariyerin adına bir sıçrayışın olacak canım benim. Ta dipten e, bu yukarı kadar gelmişsin. Bu sıçrayış e, mükemmel şekilde gelmiş. E, birden mertebe atlama, işsizken iş bulma, e, parasızken, yoksulken ya da işte canım maddi sıkıntılarla uğraşıyorken birden parasal anlamda, maddi anlamda güç bulma. Burasını böyle yorumlayacağım. Çok güzel güçleneceksiniz. Bir tane toplu ortama katılıyorsunuz. Bir yerden çağrılacaksınız canım benim. Belki iş görüşmesidir. Belki canım benim e, bir davettir. Seni buraya çağırıyorlar. Gidip gitmemek arasında kararsız kalın, kalınmış. Yani gitsem mi gitmesem mi? Ama buradaki insanların gözü de seni arıyor şekilde çıkmış. Bak herkes e, sağına soluna bakıyor, bir yerlere bakıyor. E, seni arıyorlar. Şimdi şurada da canım benim. Sanki bir kişi gelinlik giymiş, bir kişi damatlık. Arkasından e, gelinliğin kuyruğu tutulmuş. E, hane içerisinden çıkacak bir gelin damat olabilir canım benim. Belki çocuğunun yuvasını kurmak için hazırlanıyorsun. Belki canım şuna da yoracağım. Yuvası dağılan bir çocuğunun tekrar ikinci kere evlendirebilirsin. Bunu da çok e, açıkça söyleyeceğim.
<laughs> Evet canım benim. Umudunu bir şeye bağlamışsın. Elinde bir kağıt. Bekliyorsun bu kağıtla. Ee, belki şans oyunu mu oynadın? Ee, bilemeyeceğim ama e, çok yüklü bir para gelmeyecek ama yine de gelen parayla umutlanacaksın. Bu küçük parayla bir iş yapacaksın canım benim. Olayların ondan sonra şekil almaya başlayacak. Ve şurada da bak dışarı bir damla taştı. Kısmetini dışarıdan alacaksın. Beklemediğin bir insandan nasibini, kısmetini alacaksın canım benim. Yani bu senin tanımadığın bir insanın yardımı olur. Ya da hiç beklemediğin bir e, insanın sana maddi destek ya da manevi destek sağlaması. Bu şekilde yorumlayacağım. Yorumumu bu şekilde bitireceğim inşallah. Abone olup beğeni yaparsanız e, sevinirim inşallah. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.